Bir alt katındaki daireyi yalnızca bir ay gibi bir sürede yeni sahibine kavuşturduğumuz Başar sitesindeyiz. Ben Celal Boz. 3 oda, bir salon konseptindeki biri deniz, diğeri orman manzaralı, iki geniş balkona sahip bu özel mülkümüz ebeveyn banyolu olup jeotermal ısıtmasına sahiptir. Dairemiz Teleferiğe, İzmir Ekonomi Üniversitesi'ne, 9 Eylül Hastanesi'ne, Kipa ve İstinye Park AVM'ye çok yakın konumdadır. Bu özel mülk hakkında daha detaylı bilgi sahibi olmak için benimle iletişime geçebilirsiniz.